Merhaba sevgili dostlar. Umarım iyisinizdir. Ben Avukat Ahmet Burak YALÇIN. Bugün sizlerle birlikte fakülte yıllarımda öğrencisi olma şerefine nail olduğum M E F Üniversitesi Medeni Hukuk Anabilim Dalı üyesi Doçent Doktor Ekrem Kurt'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bir kısım biriken sorularımız var ve bunları sizlere yöneltmek istedik. Engin tecrübenizden istifade etmeyi arzu ediyoruz.
Estağfurullah. Memnuniyetle. Buyurun.
İlk olarak hocam, kiracı yeni döneme girildiğinde herhangi bir artış yapmadan kira bedelini bankaya yatırırsa ve kiralayan bu parayı çekerse bu durum kiralayanın kirayı kabul ettiği anlamına gelir mi?
Evet, e, yani sıkça görülen bir durum. E, kabul ettiği anlamına gelmez. Yani bir emrivakidir bu. O parayı çekse de e, bu anlama gelmez. Çünkü e, artış yapması gerekmektedir. Sırf o para yattı ve itiraz, ihtirazi kayıt konulmadan alındı e, kiraya veren tarafından diye o e, değişmeyen bedelin kabullendiği anlamı çıkarılamaz.
Bir başka deyişle kiranın bir kısmı ödenmiş olur, bakiye kısım yönünden yine de takibe devam edilebilir.
Aynen, aynen. Artış yapması gereken, zaten kanunda bellidir artış miktarı biliyorsunuz. Bir önceki yılın e, tüfe e, artışlarının on iki aylık ortalaması, on iki aylık tüfe e, artış oranlarının ortalaması kadar en fazla artırılabilir. Zaten sözleşmeye bu yazılıyor. Fazlası yazılsa da bununla sınırlıdır. O rakam ödenmemiş olacağı için e, o miktar bakımından temerrütten bahsedebiliriz. E, temerrüdün de sonucu para borçlarında faizdir. Ona gecikme faizi de işleyecek. E, ama e, bu o rakamı kabul ettiği anlamına gelmez. Ve hatta daha da kötüsü kiracı bakımından haklı ihtara yol açabilir.
Öyle tabii.
Biliyorsunuz işte haklı ihtarın e, bazı sonuçları var. Tahliye işte on, e, otuz günden aşağı olmamak üzere süre tanıyıp sonunda çıkarabilir ya da iki haklı ihtardan birini oluşturur. Devam ederse bir sonraki ay ikinci ihtarı oluşturur ve dönem sonunda çıkarma hakkına kavuşur kiraya veren. Bu tür sonuçlara yol açabileceği için kiracı bakımından oldukça riskli bir durumdur kiraya artış yapmadan eski bedel üzerinden ilerlemek.
Çok teşekkür ederiz hocam. İkinci sorumuza gelecek olursak, kira bedellerini ödemek üzere kiracıya bildirilen hesap numarasına yapılan ödemeler hesabın kapatılması hasebiyle kiracıya geri dönüyor. Ve yeni bir hesap numarası da belirtilmiyorsa kiracı bu durumda ne yapabilir?
Evet, e, böyle davranışlar zaman zaman görülüyor. Bunun çeşitli amaçları olabilir ya da nedenleri olabilir. E, mesela kiracıyı zora sokmak ve tahliyeye zorlamak gibi bir şey hedeflenmiş olabileceği gibi e, elde olmayan nedenlerle de gerçekleşmiş olabilir. E, şimdi e, kira bedeli zaten kira sözleşmesinin ana unsurlarından biridir. Bedel öden, bedel, kira bedeli bir para borcudur. Para borçları, e, borçlar kanunumuza göre e, götürülmesi gereken borçlardandır. Yani aksi sözleşmede kararlaştırılmamışsa şu hesaba yatırılacak gibi veya şurada teslim edilecek gibi veya kiracının ikametgahında ödenecek gibi e, ayrı bir hüküm yoksa mutlaka kiraya verenin ikametgahına götürülmesi gereken e, borçlardandır. E, şimdi sözleşmede kararlaştırılan hesap bir şekilde e, kapandı. Bu takdirde bu genel hükmü uygulamak gerekecektir. Yani parayı alıp kiraya verene teslim etmesi e, gerekir kiracının. Bu mümkün olmazsa, niye mümkün değil? Gittim evine yok. Bilen de yok ya da evde kimse yok. Ya da var ama almadı parayı, reddetti. E, ben bundan nasıl kurtulabilirim? Alacaklının temerrüdüne, e, temerrüdü hükümlerini uygulamak lazım. Bu takdirde ama bundan önce şunu da belki denemek yararlı olabilir. E, P T T'nin kurye hizmetinden yararlanarak adreste ödemeli gönderilebilir para. P T T'nin eskiden beri böyle bir hizmeti var. Yani gelip P T T kuryesi zilinizi çalıyor. Size ödeme var deyip imzanız karşılığında ödemeyi nakit olarak gerçekleştiriyor. Bu yöntem denenebilir. Ama kişi almıyorum derse buna da zorlayamazsınız. Yani kurye gelip illa zorla alacaksın diyemez. E, almadı diye tutanak tutup geri dönecektir. Bu takdirde artık e, tevdi mahalli tayinini uygulamak gerekir. Yani mahkemeye başvurarak bu parayı yatıracağımız yerin hakimce belirlenmesini sağlayarak borçtan kurtulabiliriz. Aksi takdirde e, bu aleyhimize kullanılma ihtimali olan bir durumdur. Yani işte temerrüde düştüm, e, buna dayanarak haklı ihtar alabilirim.
Tabii. Temerrüt unsurları noktasında.
E, işte otuz gün içinde öde tarzında ve otuz gün içinde ödemezsem tahliye edileceğim şeklinde bir e, bana ihtar yapılabilir. Ya da iki haklı ihtarla dönem sonunda çıkarılma ihtimali ortaya çıkar ki bunlar kiracının aleyhine olan hususlardır. Bunlara dikkat etmek lazım.
Peki detaylandırmak açısından sorayım. İlkinde bir I B A N'ımız var. Günümüz teknoloji şartlarına uygun hızlı bir ödeme imkanı. Fakat daha sonra bu imkan ortadan kaldırılıyor. Günümüz şartlarında, günümüz konjonktüründe böyle bir hamlenin hakkın kötüye kullanılması olarak değerlendirilmesi mümkün müdür?
E, gayet tabii. Yani e, hakkın kötüye kullanılması anlamına gelebilir bu. O niyetle yapılmış olabilir. Hani riski minimalize etmek adına e, efendim belki elinde olmayan sebeplerle e, gerçi kişi istemedikçe yani hapse bile düşse I B A N e, iptal olmaz. E, hesabın kapatın, çünkü I B A N'ın iptali diye bir şey yok. Hesap kapanırsa I B A N ortadan kalkar.
Ki bu da ancak bir irade gerektirir veya devlet tarafından bir ceza yargılamasıyla vesaire hesabın dolandırıcılık vesaire gibi kullanılması tespiti halinde söz konusu olabilir.
İrade gerektirir. İrade gerektirir. Yani e, işte burada e, ama bir riske girmemek adına bu yöntemler, yani bunu biraz kovalamak lazım. E, arayıp I B A N e, kapatmışsınız galiba hesabı, başka hesap var mı diye ya da kuryeyle ödemek gibi ya da e, gidip Bizzat ödemeye çalışmak gibi. Yalnız bizzat kapıdan ödendiğinde de bunu makbuza bağlamak önemli. Makbuz deyince de e, insanlarımız genellikle şunu anlıyor. Yani benim de ilk aklıma gelen olur. İşte bir koçanlı filan. Şart değil efendim. Bir kağıt imzalaması yeterli. Şu tarihte şu ayın kira bedeli olarak şu kadar T L tarafıma nakden ödenmiştir imza.
Ödenmiştir imza, ad soyad imza.
Herhangi bir kağıt makbuzdur. Alındı demek zaten makbuz.
Hatta imzanın alınmaması bile e, yazılı delil başlangıcı noktasında değerlendirilerek tanıkla ispat olasılığını da gene gündeme getirebilir.
Evet, usul hukuku yönünden tabii çeşitli sonuçları olabilir.
Hı hı.
Buyurun.
Bir diğer sorumuzda aidat ödeme borcu ne zaman başlar? Kiracının kiralananda yaptığı tadilat nedeniyle ileri tarihli kurulan bir kira sözleşmesinde kiracı aidat ödemeye ne zaman başlamalıdır?
Evet, e, bu tür şeylerin kararlaştırıldığını,
Bu benim de merak ettiğim bir soru hocam. Güzel bir hadise oldu. Geçenlerde tecrübe ettiğimiz bir danışmanlık halinde karşılaştık. Kira kontratının ileri tarihte yapılmasına rağmen o kısmı tam net belli olmamakla birlikte aidat ödemelerinin derhal ödeneceği taraflar arasında kararlaştırılmış. Her ne kadar buna ilişkin bir yazılı düzenleme yok ise de kiracı adayı, yani müstakbel kiracı buna yönelik ilk ödemesini de yapmış. Bununla ilgili bir makbuz ve aidat açıklaması da mevcut.
evet.
Bu durumla ilgili değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet, e, yani uygulamada e, bu tür şeyleri duyuyoruz. Buna benzer e, değişik koşulların belirlendiğini sözleşmelerde. E, burada kanaatimce e, üç yüz kırk altıncı maddeye aykırıdır bu. E, neden diyeceksiniz? E, kiracının aleyhine düzenleme yasağı vardır. Yani kira sözleşmesinde sadece iki hususta kiracı aleyhine düzenleme yapılabilir. Kira artışı kaçınılmaz. Çünkü e, kira artışının kiracının lehine olduğunu söyleyemeyiz.
Tabii ki.
Bir de yan giderler, yani ortak gider vesaire. Bunların dışında kiracının aleyhine olabilecek hükümlerin konulması mümkün değil. İşte burada da kiracının henüz kullanmadığı, taşınmadığı, aslında zilyetlik kurmadığı bir taşınmazın ortak giderlerinin kiracıya yüklenmesi, yani kiracı aleyhine düzenleme yasağına girdiği kanaatindeyim. Çünkü bu konuda Borçlar Kanunu çok hassas. En az beş yerde kiracı aleyhine düzenleme ve değişiklik yasaklarından bahseder. E, Bu yönüyle bu, bu hükmün, yani sözleşmenin tamamı değil, bu hükmün kısmi butlana tabi olması gerekir. Sözleşmenin geri kalan kısımları geçerlidir.
Geçerli olup aykırı olan kısımların.
Ancak e, erken aidatların erkenden kiracıya yüklenmesini içeren hüküm e, batıl olmak gerekir.
Aynı kanaatteyim. Siz soruları zorlaştır, ihtimalleri zorlaştırmayı seversiniz. Şimdi aklıma geldi. Zilliyetli kavramının oluştuğunu düşünelim. Kiracıya, yani müstakbel kiracıya yer teslim edildi ve hatta orada tadilata başlanıldı. Fakat kira kontratı, kiracılık ilişkisi daha sonradan kurulacağı farazisiyle ileri bir tarihe tayin edildi. Bu durumda aidat ödemeleri noktasındaki görüşünüz ne olurdu?
Yani sözleşmeye bağlılık esastır. Bana erkenden, yani bazen oluyor. Mesela ayın e, işte birinde ödeme almak istiyorsunuz ve düz olsun istiyorsunuz. Yani ayın birinde başlasın kira. Üç gün önce anahtarı verebilir. Ama sözleşme başlamadı.
beş altı aydan söz edecek olursak.
E, yani aynı şey. E, diyor ki sen beş altı ay sonra gelebilirsin buraya.
Hı
Burası ancak beş altı ay sonra e, hazır olur. Ama bu beş altı ay boyunca sen e, ortak giderleri ödeyeceksin. Yani kullanmadığım şeyin bedelini ödeyeceğim. E, bu sözleşme imzalansa bile kira sözleşmesi geçerli. Bu hüküm geçersiz. Yani kısmi butlan dediğimiz husus.
Benim için de aydınlatıcı bir cevap oldu. Çok teşekkür ederim.
Sevindim.
Hocam bu soru beni de ilgilendiriyor. Üzerinde daha önce de sohbet etmiştik. Bir kira sözleşmesi kuruldu ve üzerinden on yıl geçti. Kira sözleşmesinin her kira sözleşmesi yönünden on yıl geçmesiyle herhangi bir gerekçe göstermeksizin tahliye istenilebilir mi?
Evet, e, bu yeni borçlar kanunun getirdiği bir yenilik. Yani yeni dediğimiz o da artık on yılı doldurdu.
Doğrudur, evet.
Neredeyse on buçuk yıl oluyor. E, eskiden kira sözleşmesinin süresi doldu diye tahliye imkanı e, hiç yoktu.
Verilmiyor.
Şimdi de yok ama bir istisna getirildi bununla. Şöyle ki, yani tahliye derken kiraya veren yönünden. Şimdi sözleşmeleri genellikle biz kira sözleşmelerini süreli kurarız. Ve çoğu zaman da bir yıllıktır bu. E, kiracı en az on beş gün kala kiraya verene ulaşacak şekilde bir bildirimde bulunmadıysa ben e, devam etmeyeceğim sözleşmeye kabilinden, aynı koşullarla bir yıl daha uzamış olur. Bakın e, basit söyledim, bir yıllık kira sözleşmesi kurduk. Her yıl, her kira döneminin dolmasına on beş gün kala kiracının sona erdirme yetkisi var. Ama kiraya verenin böyle bir hakkı yok.
Bu yalnızca kiracıya tanınmış bir hak.
Aynen. Şimdi e, bu süreyi kaçırdıysa bazı yaptırımlara tabi olur. Yani kalan bir yıl daha uzadı ama ben onu e, beklemeden çıktım olurum. Aslında bir yıl kira, bir yıllık bir kira bedelini ödemek zorunda kalırım ama Yargıtay bunu yumuşatmış. üç dört ay gibi, yani yeni kiracı bulmak için geçecek makul süre. Bunları öder. Şimdi e, kanun şöyle bir şey getirir. Bu böyle bir, bir her yıl bir yıl daha bir yıl daha uzaya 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 sonsuza kadar gidiyordu eskiden. Yani sonsuza kadar teorik olarak gitme ihtimali vardı. Buna bir sınır kondu yeni borçlar kanunuyla. Denildi ki onuncu uzama yılından sonra onu izleyen her yıl çıkarma hakkına sahip. Bunun tek bir koşulu var. Daha doğrusu iki koşulu var. Kira sözleşmemizin ilk yaptığımız sözleşmenin süresi doldu. Bu süre önemli değil. Bir aylık da yapmış olabiliriz bu sözleşmeyi. on yıllık da yapmış olabiliriz. O doldu. Üzerine on yıl geçti. Birer yıl uzayarak. E, o da doldu. Ondan sonraki her yıl kira dönemine en e, geç üç ay kala, kira döneminin dolmasına en az üç ay kala yapılacak yazılı bildirimle e, kim tarafından? Kiraya veren tarafından kiracı tahliye edilebilir.
Kiraya veren tarafından.
Peki süresiz kurduysak sözleşmeyi, süresiz de kurulabilir. Yani burayı kiraladım aylık bin liraya. Geçerlidir bu. Bu takdirde artık uzama süresi diye bir şey yok. Bu süresiz olduğu için bunun on yılı doldurması yeterli. on yılı doldurduktan sonra izleyen her yıl çıkarılabilir.
Süresiz kurulduğu düşünülen kira sözleşmesinin bir yıllık kurulduğu anlayışına sahip olması gerekmez mi?
Hayır, bir yıllık kurulduğunu kabul edersek süreli olmuş olurdu. Süresiz kuruldu. Yani sözleşmede şu işte bir yıl, altı ay, üç yıl, beş yıl zikredilmemiş. Denmiş ki filan konutu E, işte aylık bin liraya kiraladım. Bu süresizdir. Bunun üzerinden on yıl geçti. İzleyen her yıl kiraya veren bunu çıkartabilir. Yani sözleşmede bir süre olmadığı için direkt on yıl çalışmaya başlıyor. Sürelilerde ise kira süresinin e, illaki geçmesi lazım. Bu bir aylık da olabilir. Bakın bir ay geçti. Bir aylığına kira sözleşmesi yaptık. Geçti. O, e, eğer e, devam ediyorsa kiracı oturmaya, karşı tarafında bir itirazı yok, şey yoksa e, bir otomatik bir yıl daha uzar bu. Şöyle bir örnek vereyim. bir bir iki bin yedide veya iki bin on yedide diyelim, güncel olsun. Hani eski kanun yeni kanun tartışması olmasın. bir bir iki bin on yedide kiraya verdik. Kiraladık. Bir ay. Ben sizden kiraladım. Kiraya tuttum. E, efendim e, bir aylık dedik. bir Şubat'ta bitti bu. E, ben oturmaya devam edersem bu bir yıl daha uzar. Yani bir, bir yıl, bir yıl, bir yıl gitti.
Öyle.
O bir ayın üzerine on yıl doldu. Efendim izleyen her yıl bu hak bana bahşedilmiştir. Yani kira dönemine üç ay kala, ben derken kira, kiraya veren bakımından bu hak doğmuştur. Ben kiracıydım, rolleri karıştırdım. E, efendim yazılı bildirimde bulunmak suretiyle çıkarılabilir kiracı. on yıl diye imzaladıysak sözleşmeyi on artı on, yirmi yıl diye imzaladıysak yirmi artı on.
On.
Bu tabii biraz yanlış anlaşılıyor. Deniyor ki on yıl oturduysa kiracı çıkarılır. Değil.
Her daim için geçerli bir kural değil bu.
Değil. Ki normal kira sözleşmesinin süresi sona erecek. Üzerine bir de on tane uzama yılı geçecek. onuncu yılın sonunda da değil. İzleyen yıldan itibaren e, tahliye imkanı doğacak. Ha kaçırdım. on yıl doldu. Mesela bir yıllık kira sözleşmesi imzaladık. Üzerinden on yıl geçti. İzleyen yıl çıkarma hakkım var. Unuttum bildirde, bildirimde bulunmayı. Her yıl tekrar eder ama bu hakkım. Bir yıl daha fazla oturacak demektir kiracı. Bir sonraki yıl süreye uymak koşuluyla çıkarabilirim. Onu da kaçırdım veya ihmal ettim. Bir sonraki yıl sonsuza kadar o hak var artık.
Uygulamada mal sahipleri genellikle uzun yıllar kiracısı olmasını istedikleri kurumsal firmaları kendi uhdelerinde tutabilmek amacıyla uzun süreli kontratlar yapıyorlar.
Evet.
Ancak e, işte geçenlerde yakın dönemde başımıza geldiği gibi kira bedellerinin, taşınmaz bedellerinin artması halinde bu sürenin uzun tutulması aslında mal sahibi açısından, kirayı veren açısından büyük bir handikapa da dönüşebiliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani özellikle banka gibi e, kuruluşlar e, tercih edilen kiracılardır. Neden? Çünkü ödeme güçlüğü, ödeme sıkıntısı olmaz. E, günü gününe ödenme, öde, ödemesi beklenir. Bunlar büyük ölçüde doğrudur. Ancak dediğiniz gibi kira fiyatlarındaki, e, kira bedellerindeki anormal artış, işte bu tür uzun süreli kontrat yapan kiraya verenleri mutlaka huzursuz etmiştir.
Belirttiğiniz gibi.
O halde bir başka ihtimali değerlendirelim. bir artı on yıllık kira kontratında on birinci yılın sonunda bahsettiğiniz o dokuz aylık süre içerisinde ihtar çektik ve sözleşmeyi herhangi bir gerekçe göstermeksizin feshedeceğimizi, bir başka deyişle on, yani X artı on yıllık süre dolduğundan mütevellit sözleşmeyi feshedeceğimizi ifade ettik.
Evet.
Fakat kiracı bu durumu bir, bir an için yok saydı, hiçe saydı ve kira ödemelerini yapmaya devam etti. Bu ödemelerde birkaç ay boyunca kiraya verene teslim edildi. Bu durumda kira, yeni bir kira sözleşmesinin kurulduğundan bahsedebilir miyiz?
E, bahsedemeyiz. E, çünkü bir kere hesaba para yatırmasını önleyemeyiz. Yani I B A N'ım onda varsa zaten yatırabilir. E, bunun yeni durumu kabullenmek, bir oldu bittiği kabullenmek anlamına gelmeyeceği de açık. Yargı kararlarıyla da destekleniyor bu. Dolayısıyla biz işte bir yıllık kira sözleşmesi yaptık. on yıl uzadı. Birer yıl birer yıl. onuncu uzama yılı doldu. Onu da izleyen yıl e, kira döneminin dolmasına üç ay kala e, usulüne uygun, üç ay kala derken en az.
En az üç ay
Bakın üç ay kala gönderdim olmuyor. üç ay kala elinde olacak. Ben üç ay kala gönderdim, bir hafta sonra gitti, olmuyor. E, dolayısıyla bunlara uyduysam, ama orada olmadı, e, devam etti. Çünkü aslında, aslına bakarsanız hazırlık yapması için üç ay var. Henüz kira sözleşmesinin, yani dönemin dolmasına üç ay var. Bu ne demek? Git kendine başka konut veya iş yeri bul demek.
Makul bir süreden bahsedebiliriz.
Evet e, ama bu bulmadı. E, yani devam ediyor oturmaya ve emrivaki yaparak parayı ödemeye devam etti. E, bu e, yeni durumu kabullendiğimiz anlamına gelmez.
Parayı çekip harcıyoruz ama.
Fark etmez. Yani o zaten e, işgalcidir artık o ondan sonra. Yani ecir misil ödemesi gerekecek bir bakıma. Onu ecir misil niyetine harcayabiliriz de.
Hocam son olarak sosyal medyadan gelen bir soruyla devam etmek istiyorum. Taşınmazın demirbaşları ile ilgili tamirat süresi nedir ve mal sahibi tamir ettirmezse ne yapılmalıdır?
Evet, e, güzel bir soru. Bu zaman zaman uyuşmazlıklara yol açmaktadır. Yani şimdi demirbaşlar bir e, konutta veya iş yerinde orada sabit olarak kalan, kiracının getirmediği ve giderken de götürmediği e, mülkiyeti e, efendim kira verene ait olan, hatta belki oranın tümleyici parçası olan, e, bazen e, eklentisi olan e, eşyadır.
Mütemmimci dediğimiz.
Mesela kombi, efendim e, tavanda belki asma bir şey, pervane, ne bileyim işte klima gibi cihazlardır. E, bunlar da arıza veya kalorifer tesisatı. Bunlar da bir arıza meydana geldiğinde bunun kiraya veren tarafından giderilmesi gerekir. E, tabii ki kiracının bir kusuru yoksa, e, tahrip etmemişse.
Ancak bunun için belli bir süre öngörülmemiş kanunda. Yalnız şunu biliyoruz. Kanun diyor ki kira sözleşmesi kurulduğunda kira verenin en büyük borcu, bakın kiracının temel borcu kira bedelini ödemek.
Kira borcunu ödemek.
E, kiraya verenin temel borcu da onu kullanmaya ve yararlanmaya elverişli şekilde teslim etmek kiracıya.
Sözleşmede belirtilen özelliklere uygun olarak.
E, tabii ki yani konut dediysek mesela konutta mesela e, su akıyor tepeden, çatıdan olmaz. Yani konut içinde şem, yani şemsiyeyle evin içinde gezmemizi kimse bekleyemez.
Kombili diyorsan soba yakması beklenilemez.
Yani ben kiracı olarak evin içinde şemsiyeyle mi dolaşacağım? E, veya tulum, yağmur tulumuyla mı dolaşacağım? Bunları gidermesi gerekiyor. Yani verdiğinde zaten bu kusurların olmaması gerekiyor. Artı kira sözleşmesinin devamı müddetince de kullanılmaya elverişli şekilde muhafaza etmek zorunda. Yani meydana gelen arızaları, hasarları gidermek zorunda e, kiraya veren. Bunun süresi nedir derseniz bu değişir tabii. Yani belli bir süre öngörülmemiş kanunda. Yani bazı şeyler çok acildir e, arızalar. Mesela su borusu patladı, fışkırıyor. Onun derhal yapılması lazım. En hızlı şekilde yapılması lazım. E, efendim e, işte kışın ortasında kombi bozuldu. Hatta yazın bile artık kullanıyor sıcak su ihtiyacı vesaire.
Sıcak su yönünden evet.
E, bunun derhal yapılması lazım. E, dolayısıyla bu süreleri neye göre belirlememiz lazım? Dürüstlük kuralına göre. Yani Medeni Kanun ikinci e, fıkrasına göre ve aciliyetine göre. Yani mesela bazı şeyler bekleyebilir. Bakın mesela işte kışın ortasında sadece soğutma özelliği olan bir klimanın bozulduğunu düşünelim. E bunun bir aciliyetinden bahsedemeyiz. Ama yaz gelene kadar da bunun arızasını gidermesi gerekir. Çünkü ben o klimayı görerek beğendim.
Bunun bedelini ödemek suretiyle, ödemeyi göze almak suretiyle o kontratı yaptım.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen. Hatta acil durumlarda bizzat kiracının mesela su borusu patlamış, onun derhal değişmesi lazım. Ev sahibine ulaşamıyoruz. Yani kiracının bile e, bunu yapması e, düşünülebilir. Bu gideri yaparak arızayı gidermesi e, ve buna rücu etmesi gerekirse vekaletsiz iş görme hükümlerine göre rücu ederek e, kiraya verenden bunu tahsil etmesi beklenebilir somut duruma göre.
Peki kiracının bu gibi hallerde mal sahibine ihbar yükümlülüğü var mıdır? Yoksa vekaletsiz iş görme e, müessesesindeki gibi derhal kendisi yapıp veya yaptırtıp
İhbar yükümlülüğü tabii ki var. Yani e, bu işin doğası gereği. Çünkü e, malik bir kere şey, kiraya verendir. O maliktir. E, dolayısıyla e, dolaylı zilliyet pozisyonundadır malik. E, dolaylı zilliyet pozisyonunda olan kiracı e, evle ilgili şeyleri zamanında bildirmesi gerekir. Hele hele zamanında bildirmediği için, ihmal veya kötü niyetle bildirmediği için zarar daha da büyürse e, burada e, sorumluluğu söz konusu olur kiracının da.
sorumluluğu söz konusu olur. Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İnşallah en kısa zamanda benzer bir sohbetin tekrarını gerçekleştiririz. Ayağınıza sağlık, vakit ayırdığınız için hürmetlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ee, bana da burada konuşma fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederiz.